Evet arkadaşlar, dördüncü dersimizde derslerimize, özel derslerimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen size form kontrolünü anlatacağım. Hemen bir sayfa açıyoruz. ASP dersleri klasörümüze. Bu sayfamızın adı yine form.asp olsun. Kaydettim ve bunu düzenle moduna getirdim. Hemen basit bir form yapıyorum. Önce yine her zaman olduğu gibi bu sayfamızı nereye actionlayacağımızı, nereye göndereceğimizi belirttik ve metodumuzu post diye belirttik. Yani post metodunu kullandık. Hemen burada input tipimizi belirliyoruz. Input tipimiz burada text olsun. İsmi ise değer 1 olsun. Kapatıyoruz ve bir alt satıra iniyoruz HTML kodlarımızda. Tekrar bir input açıyoruz. Input text olsun yine. Name olsun. Bunu da değer yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar son olarak input tip submit butonu yapıyoruz. Bunun da değeri git olsun bu sefer. Ve form açmıştık üst kısımda. Bunu da yine kapattık. Şu an gönder ASP'yi kodlayacağız. Buraya değerlerimizi oluşturduk. İki tane değerimiz var burada. Değer 1 ve değer 2 adlı değerlerimiz var. Hemen buraya geldim. Gönder .asp yaptım. Bunu düzenle dedim. Şimdi arkadaşlar hemen ASP taglerimizi açtık. İki tane değişkenimiz vardı. Değer 1 virgül değer 2 dedim. Hemen bu iki değerimizi çağırıyoruz. Değer 1 eşittir. Birinci değerimizi çağırdık. Request.form komutuyla. Değer 2'mizi de çağırıyoruz. İkinci değerimizi. Değer 2 dedik. Şimdi bu iki değerimizi çağırdık. Bu iki değeri form kontrolünü yapacağız. Yani gönderilen değer eğer boş ise bize uyarı versin, hata versin veya geri dönsün. Bu tarz işlemleri size göstereceğim. Şimdi hemen kontrol ediyoruz. Eğer değer 1 eşittir boş ise dedim. Yani burada eğer değer 1'in değeri boş ise Lütfen birinci değeri boş bırakmayın gibisinden bir hata versin. Response end dedim burada. Şimdi bunu anlatacağım ve end if dedim. Şu an birinci değerimizi kontrol ettik. Hemen kaydediyorum. Kaydediyorum. Hemen local IP'mizi yazdım. Asp dersleri slash form.asp dedim. Burada gördüğünüz gibi yaptığımız formlar çıktı. Bu birinci değerimizdi. Bu da ikinci değerimizdi. Şimdi birinci değerimizi burada form kontrolünü yaptık gönder ASP'de. Eğer değer 1 eşittir boş, boş iki tane yan yana tırnak boş olduğunu söylüyor bize. Boş ise lütfen birinci değeri boş bırakmayın gibisinden bir hata versin dedik. Burada response end'i niye kullandık? Şimdi hemen ben bu değerin bir altına bunu yazdırayım. Gelen değeri yazdırayım direkt. Değer 1 diyeyim. Şimdi eğer ben burada değer 1 kısmını boş bırakırsam bu hata verecektir. Yani şu an ben dolu yaptığım için 15 12 yaptım bunu. Gönderdim. 15 11'i yazdı. Çünkü değer 1'i boş olmadığı için yazdı. Değer 1'i boş bırakalım. Gördüğünüz gibi lütfen birinci değeri boş bırakmayın gibisinden bir hata verdi. Şimdi biz bunu form kontrolüyle yaptık. Şimdi burada mesela hemen bunun altına şöyle bir şey yapıyorum. Değer 2'yi de yazdıralım. Değer 2'yi de yazdırdım. Kaydet dedim. Şimdi her iki değerimizi de veya ikinci değeri dolduralım. Birinci değeri yine boş bırakalım. Gönder diyelim. Lütfen birinci değeri boş bırakmayın dedi. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü burada değer 2'yi neden yazdırmadı? Burada sayfa tamponlandı. Yani burada sayfanın durmasını sağladık. Response end komutuyla. Eğer biz bunu kullanmamış olsaydık bu işlem alt kısma kadar sorgulanacaktı. Devam edecekti ve değer 2 de buraya yazdırılacaktı. İsterseniz hemen görelim. Response end'i kaldırıyorum. Sildim buradan. Kaydet dedim. Şu an aynı işlemi gönderiyorum tekrar. Gördüğünüz gibi hem birinci Yani kontrolü yaptı ve ikinci değeri yazdırdı burada. Yani bu response end komutu bu işe yarıyor arkadaşlar. Burada hem birinci form kontrolünü yaptı buradaki ve değer 2'yi yazdırdı. Bunun sebebi response end'i buradan kaldırmamızdı. Çünkü response end bu sayfanın burada durması gerektiğini bize söylüyor. Böyle bir komut. Şu an response end'i koydum. Bu işlem eğer birinci form kontrolünde bu işlem olumsuz ise sayfa burada duracaktır. Hemen ben şuraya şöyle bir şey de yapabilirim. Veya diyorum, veya değer 2 eşittir boş ise. Şimdi burada değer 1 veya değer 2 boş ise lütfen değerleri boş bırakmayın gibisinden bir hata vermesini istedim. Burada şu anda herhangi bir değer boş olursa bu çünkü iki değerimiz olduğu için böyle bir hata vereceğini söyledik. Şimdi burada şu an ikinci değeri boş bıraktım. Yine öyle bir hata verecek. Çünkü veya komutunu koyduk. 1 veya 2, yani ikinci değer veya birinci değer boş ise bu hatayı verdir dedik. Sizlere session hakkında bilgiler vereceğim. Session nedir? Ne işe yarar? Bunları anlatacağım size. Session bir oturum nesnesidir. Yani sitelere girdiğinizde üyelik sistemlerini görürsünüz. Bu üyelik sistemlerinde örneğin giriş yaptığınız zaman diğer sayfalara geçtiğiniz zaman oturumunuz kapanmaz. Ta ki siz bu oturumu kapayana kadar veya browser'ı kapatana kadar. Çünkü siz bir oturum açtığınız zaman bu oturuma sunucu tarafından bir tane ID atanır. Buna session ID deniyor. Şimdi session ID bu değeri kontrol ediyor. Ta ki bu session ID kapanana kadar, düşene kadar. Bir sonraki session'da da yeni bir ID atanıyor. Bu şekilde ID'lerle oturum nesnesini sunucu takip ediyor. Şimdi hemen bir session olay yapalım. Az önce burada bir form yapmıştık. Mesela bu formları gönderelim. Burada form ASP'de düzenle dedim. Şimdi burada değer 1 ve değer 2'yi gönderelim. Örneğin bu sayfayı gönderdiğimizde diğer sayfada bu iki değere bir session atayalım. Yani gönder ASP'de bu iki değere session atayalım. Değer 1 ve değer 2'ye. Burada gördüğünüz gibi gelen değeri ben burada session değer 1'e eşitledim. Ve değer 2'yi de Buraya eşitledim. Şimdi bunu eşitledikten sonra bir tane değer ASP diye bir sayfa açacağız. Hemen buraya geldim. Diğer diye açmışız. Bunu değer diye düzeltiyoruz. Burası da diğer sayfamızdır. Ve gelen session'ları ben direkt burada yazdırdım. Şimdi şuraya bir BR atalım, karışmasın. Kaydet dedim. Şimdi arkadaşlar buradan gönderdiğim zaman şu anda bu sayfada server buraya yani session'ları gönderdi. Ve session'ları oturumda sunucuda açtı. Çünkü burada gelen iki değerimiz vardı. Bu iki değeri de değer 1 session değer 1 şeklinde açtık ve değer 1'i gelen değerimizi session değer 1'e eşitledik ve session değer 2'ye eşitledik. Şu an biz burada oturumun açıldığını gördük. Diğer sayfaya gittiğimiz zaman da gördüğünüz gibi bu sayfa, yani oturum nesnesinin sayfadan sayfaya taşındığını gördük. Ta ki biz bu sayfayı, yani browser'ı kapatana kadar. Şu anda gördüğünüz gibi ben buradan 5 yazdım, 15 yazdım. Git dediğimde şu an burada yine o değerleri o session'ın üzerine yazdı. Diğer sayfaya gittiğim zaman yine bu değerlerin atandığını gördük. Şimdi burada da şöyle bir BR atarsak, şöyle kaydediyorum hemen 5 ve 15 değeri. Gördüğünüz gibi session'ın sayfadan sayfaya gittiğini gördük. Biz bu session değerini nasıl kapatırız? Örneğin şuradan hemen kapat.asp diyelim. Ve açtığımız iki değer vardı bizim. Neydi bu değerlerimiz? Hemen asp tagımızı açıyoruz. Session değer 1. Bu gelen değerimizi burada boşalttık. Yani boşa eşitledik. Session değer 2 eşittir boş. Arkadaşlar bu genelde session boşaltma işlemi yani insanlar genelde bu şekilde biliyor session boşaltma işlemini. Aslında bu session değer 1'i boşaltmıyor. Sadece boşa eşitliyor. Biz bunu bu şekilde boşaltmamamız lazım. Bu bir hatadır. Yani bu sunucuyu gereksiz yere yorar. Gereksiz yere session oturumu sunucuda kalmasını sağlar. Biz bunu bu şekilde kapatmamız lazım. Session abandon. Bu komutla tüm session'ları, açılan tüm session'ları kapatmamıza yarar. Çıkış işleminde hani güvenli çıkış dediğimiz olay var. Yani üyelik sistemlerinde genelde olur. Güvenli çıkışa bastığı zaman sayfa oturumu kapatır. Yani üyelikten çıkar. Aynen bu şekildedir. Bu olaydır. Hemen mesela ben burada kapatayım ve tekrar buradan gönder.asp'ye köprü vereyim veya değer.asp'ye vereyim. Bu değerin kaybolup kaybolmadığını görelim.
Hemen burada değer.asp'ye HTML'de git diyorum. Burada köprümü verdim ve kaydettim. Şimdi bu kapat ASP'ye geldiğimde değer ASP'den şimdi buradan da kapat ASP'ye köprü veriyorum. Evet diyorum. Kapat.asp güvenli çıkış diyorum. Kaydet dedim. Şimdi burada en başa dönüyorum. Mehmet Ayhan Taçyıldız yazdım. Webhocam.com yazdım. Git dediğimde şu anda burada session'ları atamış oldu. Diğer sayfaya git dediğimde gördüğünüz gibi Mehmet Ayhan Taçyıldız webhocam.com adlı session atanmış oldu ve diğer sayfasına ulaşmış olduk ve bu oturumları açmış olduk. Şimdi biz güvenli çıkışa tıkladığımızda kapat.asp'ye köprü vermiştik. Kapat.asp'de bu değerlerin kapandığını göreceğiz. Çünkü session abandon komutunu kullandık burada. Güvenli çıkışa tıkladım ve burada değerleri şu an boşalttık. Git dediğimde tekrar değer ASP'ye döndük ama gördüğünüz gibi burada iki tane session değerimiz vardı. Bunları boşalttığını gördük. Bu şekilde arkadaşlar session'lar bu şekilde kullanılıyor. Eğer siz de bir oturum nesnesi yapmak istiyorsanız, bir üyelik sistemi yapmak istiyorsanız bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. İleride üyelik sistemi yapacağız. Örneklerle ben size bunu anlatacağım. Şimdilik bu ön çalışma sadece ön bilgidir. Yine de session'ın ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını gördük. Yani session değeri sayfadan sayfaya taşınır. İsterseniz ben size şu session değerini de hemen buraya yazdırayım. Yani buraya geldiği zaman az önce de dediğim gibi hani sayfaya girdiğimiz zaman sunucu her oturuma bir ID atıyor diye. Şimdi ben size bizim açtığımız oturumun ID'sini göstereceğim. Response write dedim. Session nokta session ID ile bunu yazdırıyoruz. Kaydet dedim ve buradan form.asp'yi açıyorum. Şimdi buradan webhocam.com yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdım. Gönder dediğimde gördüğünüz gibi gönder.asp'de bu değer bizim session ID'dir. Yani sunucunun bu değeri atamasıdır açtığımız session'a. Bunu sunucu kendi içinde bunu kontrol ediyor. Session'larımızı buna göre hareket ediyor. Buna göre sayfadan sayfaya taşınıyor. Şimdi diğer sayfaya git dediğimde yine bu değerlerin kaybolmadığını gördük. Güvenli çıkışta ise bu değerleri boşalttığını gördük. Geri dönüyoruz. Bakın bu değerlerimiz kayboldu. Session bu şekildedir. İleriki derslerimizde daha gelişmiş, daha güzel bir şekilde anlatacağım. Şimdilik dördüncü dersimizi tamamlıyoruz.
Bir sonraki dersimizde daha gelişmiş, daha güzel şeyler anlatmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Webhocam.com'da bununla ilgili soruları sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.